Çok güzel dakikalar, günler geçirdik.
Bu dünyadaki en iyi versiyonumu tamamladım.
Hayatımın en büyük ve en güzel kararı buraya gelmekti.
Çok doğru bir yerde olduğuma o kadar eminim ki.
Kendim olmanın ne olduğunu bugün gerçekten çok iyi hissettim.
Burada olmaktan gerçekten mutlu ve çok huzurluyum.
Şebnem hocama, Başak hocama, Burcu hocama, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Burada var olmak çok güzel bir duyguydu.
Benim yolculuğum bir rüyayla başladı. Ve Şebnem hocama yazdım. O da çık gel dedi.
Çok keyifliydi, çok güzeldi, çok şey öğrendik.
Ruhumun da bu kadar şifalanacağını bilmiyordum.
Bu alana gelebildiğim için çok mutluyum. Devamını da getirmeye niyetliyim.
Onlarla tamamlanmanın verdiği huzur ve mutluluk içindeyim.
Burada olmayı seviyorum. İyi ki varsınız hepiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bu zamana kadar yolculuğumuz gerçekten çok güzeldi. Ee, ben de Şebnem Hocama, Burcu Hocama ve Başak Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bütün arkadaşlarım size de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel dakikalar, günler geçirdik. Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler hocam.
Şebnem Hocam ve ekibime çok teşekkür ederim. Bu dünyadaki en iyi versiyonumu tamamladım. Uzay çağı yükleniyor pek yakında.
Hocama ve ekibine ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hayatımın en büyük ve en güzel kararı buraya gelmekti. Hocamı tanımaktı, ekibini tanımaktı. İyi ki varsınız hocam. Sizi çok seviyorum ve yola devam. İnşallah.
Başta Şebnem Hocam olmak üzere tüm hocalarıma ve arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, çok doğru bir yerde olduğuma o kadar eminim ki çok tam ve bütün hissediyorum. Hem teorik hem uygulayıcılık olarak çok doğru bir yerde olduğumu biliyorum ve sonuna kadar gelmeye niyet ediyorum.
Şebnem Hocam, diğer hocalarım ve arkadaşlarım sizlere çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel ve yolun sonu değil, daha üçüncü level var. Beni o kadar çok onurlandırdınız ki bunu yüz trilyon hücremde hissediyorum. Varlığın ne demek olduğunu, kendim olmanın ne olduğunu bugün gerçekten çok iyi hissettim. Teşekkür ederim.
Şebnem Hocama, Başak Hocam ve Burcu Hocama hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani kendimi bulduğum ve farkında olarak huzurlu yaşamı sağladığınız için çok çok teşekkür ederim. Sizinle sonuna kadar varım.
Burada olmaktan gerçekten mutlu ve çok huzurluyum. Öğrendiğim bütün her şeyden dolayı bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma emekleri için teşekkür ediyorum. Gerçekten hayat yolunda çok önemli bilgiler burada öğreniyoruz. Hepsini de uyguluyoruz. Devamı da gelmesini niyet ediyorum. Teşekkür ederim.
Şebnem hocama, Başak hocama, Burcu hocama, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bakü'den geldim, buradayım. İnşallah level üçe de devam ediyorum.
Kendimi bulma yolunda bana rehberlik ettiğiniz için öncelikle Şebnem Hocam, Başak Hocam ve Burcu Hocam hepinize çok teşekkürler. Arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Burada var olmak çok güzel bir duyguydu. Devamını diliyorum.
Benim yolculuğum bir rüyayla başladı. Ve Şebnem hocama yazdım. O da çık gel dedi. Bir bitti, iki bitti. Darısı üçün başına. Ve
Şu an çok heyecanlandım. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Öncelikle Şebnem Hocama, sonra Başak Hocama ve Burcu Hocama çok teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. İyi ki sizinle tanıştım. İyi ki buradayım. Hocam benden kurtuluşunuz yok. Açtığınız her sınıfta mutlaka olacağımı düşünüyorum. <laughs> Söyleyeyim. Level üç. Ondan sonra daha devamında ne olacak bilemiyorum ama beraberiz.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Şebnem hocamı, Burcu hocamı, Başak hocamı çok seviyorum. Arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. İyi ki sizleri tanıdım. Ruhum hepinizin ruhunu onaylıyor.
Şebnem hocama ve Burcu hocama, Başak hocama ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sabırları ve emekleri için çok teşekkür ediyorum hocam. Sabrınız için özellikle. <laughs>
üç aylık bir kuantum drama uygulayıcılık level iki emeği, zamanı, süresi çok keyifliydi. Şebnem Hocama, ekibine ve bütün arkadaşlara, burada olan olmayan çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi, çok güzeldi, çok şey öğrendik. Umarım dostluğumuz baki olsun.
E, kuantum alanında olmak çok güzel, muazzam bir şey. Bunu böyle kelimelere dökmek çok kolay olmuyor her zaman. Buradaki arkadaşlarım ve hocalarım çok net anlıyor, biliyor bunu ama e, ben kendimi e, yolculuğumda buraya geldiğim için, e, ilk önce Şebnem Hoca'yla tanıştığım için ve bütün hocalarımla tanıştığım için çok mutluyum. Ben bedensel şifayı baz alarak gelmiştim ama ruhumun da bu kadar şifalanacağını bilmiyordum. Mış oyunlarımı gördüm. Bu çok güzel bir şey. Devam edecek inşallah. Çok mutluyum. Sonsuz şükür içindeyim.
Önce Şebnem Hocam ve diğer bütün hocalarım, artı buradaki bütün arkadaşlarım, hepinizin emeğinden dolayı çok çok teşekkür ederim. Bana kattıklarınız için minnettarım. Çok teşekkürler.
E, ruhumun uyanmasına vesile olduğu için Şebnem Hoca'ya ve ekibine çok teşekkür ederim öncelikle. E, bu yolculukta gerçek sevgiyi bilmek değil, hissetme haline geçtiğim için de ayrıca Şebnem Hoca'ya çok teşekkür ederim. Tüm bildiklerinizi unutun ve keşfetmeye başlamak için bu yolculuğa size çıkın.
Ee, öncelikle Şebnem Hocama e, ve diğer hocalarıma, Başak Hocama ve Burcu Hocama çok teşekkür ediyorum. Kendimi bulmak diye çıktığım bu yolculukta çok fazla şey kattı bana burası. Ve kendini bulmak, e, huzurlu olmak, kendin olmak isteyen insanların mutlaka buraya gelmesini istiyorum, diliyorum. Ve arkadaşlarımın hepsini tek tek, hepsini çok seviyorum. Hepsine binlerce şükürler olsun diyorum. Bu alana gelebildiğim için çok mutluyum. Devamını da getirmeye niyetliyim.
iki bin yirmi üçün girerken bu son günlerinde Şebnem Hocam'la ve yeni bir benle tamamlamak benim için harikaydı. Çok teşekkür ediyorum Şebnem Hocama ve ekibine.
Hocam ve ekibine çok teşekkür ederim. E, level bir ile başladım. Level iki inşallah level üçte alacağım. Teşekkür ederim.
Bu ruhsal e, yolculuğumda e, Şebnem Hocam'la tanıştığıma ve ekibiyle Başak ve Burcu Hocam'la tanıştığıma çok çok ne derler huzurluyum, mutluyum. E, bu akış dönemimde, ruhsal akış dönemimde, ilerlememde çok büyük katkıları oldu uyanışımda. Ve burada ruh parçalarımı gördüm. En önemlisi bu. Ruh parçalarımı, oradaki onlarla tamamlanmanın verdiği huzur ve mutluluk içindeyim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ya ben buraya geldiğime çok mutluyum. Böyle şeylere de yaşa- yaşayacağımı hiç beklemiyordum. O kadar güzel şey, o kadar acayip bir şey. İnanılmaz. Bir de level üçe devam. Herkese de çok teşekkür ediyorum.
Böyle özel bir dönemde ruhsal yolculuğumuza özel bir insan Şebnem Hocam'la devam ediyoruz. Yolumuza devam hocam.
Oo, süper.
Ve her şeye çok teşekkür ederim. Önce anneme ve babama. Beni bu alana ittikleri için, kendi varlıklarından vazgeçip beni bu alana gönderdikleri için ve kuzenim Reha'ya. Şebnem Hanım'ı e, videolarını dinliyordum, izliyordum ve bir gün bulacağımı biliyordum. Cesaretime o söylediğim insanlar sebep oldular. Ee, ölümleriyle beni bu yola gönderdiler. Hepsine sonsuz şükran duyuyorum. Ve burada ruh kardeşlerimi buldum. En iyi arkadaşlarımı, dostlarımı buldum. Burada olmaktan çok mutlu oluyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ve her hafta sonu, bu hafta sonunda değil demekten de üzülüyorum. <laughs> Burada olmayı seviyorum. İyi ki varsınız hepiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.